Bir içerik üreticisi demiş ki,
İnat ettim. Yemek yapmıyorum çünkü karşımdaki çocuk değil. Açsa kalksın yesin.
yani bu çok sert söylem değil mi? Annelerimizin, anneannelerimizin ben bir gün böyle söylediğini duymadım. Bu içerik üreticisi her yerde çıktı zaten, görmüşsünüzdür. Ben kendisini tanımıyorum. Biraz konuşmak istedim bu konu hakkında. Evlenirken tabii ki ben de kimsenin kölesi olarak algılanmak istemiyorum her kadın gibi. Zaten kimsenin böyle bir algısı olmamalı. Erkek çalışmıyorsa yemeği erkek yapsın, çalışmıyorsa kadın yapsın. Yani evde oturuyorsun, çalışmıyorsun ve hiçbir şey yapmayacaksın. O zaman neden bir hayat arkadaşı arayışına girdin? Bu bir oyun değil ki. Arkadaşınla bile aynı eve çıksan iş bölümü yapmak zorundasın. Her şey ortaklaşa olmalı. Örneğin eşimin işi yoğun değilse, benim işim yoğunsa bana yardım etmesini ve işin çoğunluğunu onun üstlenmesini isterim. Ancak tam tersi ise emin olun ki hayat arkadaşım dediğim kişinin hayatını rahatlatmak için, onu mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Siz prenses erkek istemiyorsunuz ya, onlar da emin olun bunu istemiyorlar. İki taraf da bence kesinlikle biraz ayarı kaçırdı. Modernleşmeyi görünce Avrupa'daki serbestlikten daha beter hale geldi ilişkilerimiz. Ben bu durumdan çok sıkıldım. Yani bunu kendi adıma söylemiyorum. Ülke adına da söylüyorum. Tüm gençler adına söylüyorum. Bu kadar günlük ve bu kadar yüzeysel, bu kadar kadınlara ve erkeklere değer vermemek üstüne kurulu ilişki, duygu dünyası insan yapısına aykırı bence. Ben bunu savunuyorum. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum, öptüm.